Serdar Cebe, tabii Soma'da acı ve hüzün çok fazla. Bu yüzden de zaman zaman sinirler geriliyor. Haberimizde de izledik ama Başbakan Erdoğan dün Soma'ya geldi. Belediyeden ayrıldıktan sonra aracına hemen binmedi ve caddede yürümek istedi. İşte o yürüdüğü esnada da bir grup, yani işçi yakınları Başbakan Erdoğan'a protesto ettiler ve o esnada da etrafında çevik kuvvet ekipleri, polisler geniş güvenlik önlemleri aldılar, etten duvar ördüler ve hep birlikte bir markete doğru yöneldiler ve işte orada da Taner Kurucan vardı. Devamını da isterseniz ondan öğrenelim. Efendim, ne oldu orada?
Şimdi ben e, alışveriş yapmak için markete gitmiştim. E, o esnada markete girdim. E, Başbakan ve e, koruma ve korumalarıyla birlikte kalabalık grup e, halkı selamlamak için caddeye çıkmışlar belediyeden ayrıldıktan sonra. Ben de kendisini görmek için e, dükkanın önüne çıktım. O esnada da e, bir grup e, orada protesto etmeye başlayınca e, Başbakan, Sayın Başbakan Erdoğan ve e, yakın korumaları e, koruma ablukasını alıp marketin içine güvenli bir şekilde sokmak istediler. Ben de o esnada arbede arasında kalmak istemedim, karmaşa arasında kalmak istemedim. Çünkü benim göstericilerle ve eylemcilerle bir alakam yoktu. Sıradan bir vatandaş olarak sadece orada bulunmaktaydım. Devamlı müşteri olduğum bir yer. E, ve o esnada e, birden kalabalığın üzerime doğru geldiğini görünce Sayın Başbakan'la ben yüz yüze kaldım. O esnada yanındaki korumaları da e, iteklemeye başlayınca ben geriye geriye doğru giderken Sayın Başbakan e, orada kalabalığa kızgınlığından ve öfkesine hakim olamayıp maalesef istem dışı bir hareket yaparak e, bir tokat vurdu. E, o tokatın e, kendisinden geldiğine üzülmüyorum ama yanındaki yakın korumaları maalesef bana çok sert bir şekilde e, girdiler. Orada darbelediler beni. E, tabii ben o esnada yere düştüm. Daha sonra e, birkaç...
Başbakan Erdoğan'ın size tokat attığını iddia ediyorsunuz. Bir tokat mı attı, iki tokat mı?
Evet. Hayır, te- tek bir tokat geldi ki ben e, şuna bağlıyorum. Sayın Başbakan'ın tabii bunu da istem dışı olarak yaptığını, yani bilinçli olarak yaptığına inanmıyorum. Ama e, tabii burada e, Sayın Başbakanımızın attığı tokat değil, e, yakın korumalarının, yani kendisine bağlı korumaların bana o şekilde darbelerle e, özellikle müdahale etmesi, işte benim akabinde yere düşmem, orada birkaç daha darbe almam ve e, hemen marketin içerisine girişindeki dondurma dolabının önüne düştüm. Düştükten sonra da oradan kalkıp uzaklaşmak istedim ama tabii evet,
Boy, e, gireyim araya, boynunuzda ve kolunuzda izler var.
evet, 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 evet korumaları yaptı.
Onları Başbakan Erdoğan'ın korumaları mı yaptı?
Şu an görüyorsunuz. Yani burası e, bir boynumun burada, e, diğer tarafında ve şurada özellikle ve bir de şöyle göstermek istiyorum, özür dilerim. Yani böyle bir ufak tefek çizikler şey oldu. Bir de bacağıma tabii bir tekme darbesi geldi. Kimin vurduğunu bilmiyorum o esnada korumalardan. Ve ben de tabii e, o tekme darbesinden sonra dondurma dolabının köşesine düşünce arada bir boşluk buldum ve oradan koşarak uzaklaştım.
E, tabii burada e, kalabalığın içinde muhakkak suretle işte e, provokatörler halkı isyan ettirip başbakana karşı gelmek ister. Fakat hani burada üzücü ve tatsız olaylar yaşandı. Hani ümit ediyorum ki e, başbakan da bu yaptığı hareketten dolayı da muhakkak pişmandır.
Yani siz o protesto eden grubun içinde değildiniz. Siz markete alışverişe gittiniz ve Başbakan Erdoğan oradan geçerken onu göreyim diye marketin önüne çıktınız ve bu olaylar yaşandı.
Hayır, değildim. Evet. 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 Marketin önüne çıktım, evet. Evet, bu olaylar yaşandı ve e, o esnada ben hatta e, dedim ki olaylar çok fazla büyümeden en azından dedim buradan çıkayım. E, yakın korumalarından bir tanesini dedim benim olaylarla dedim, hatta orada e, e, el işareti yaparak dedim benim dedim olaylarla alakam yok dedim, çıkmak istiyorum dedim. Ama kalabalığın bir anda e, koruma ordusu bir anda içeri girdiğinde maalesef.
Tamam. Peki e, hastaneye gittiniz mi? Darp raporu aldınız mı?
Hayır, kesinlikle almadım. Kesinlikle almadım çünkü e, yani e, herhangi bir kanama, herhangi bir şey olasılığı olmadığı için e, kendim serin kanlılığımı korudum.